Yapma falan değil mi?
Özellikle erkekler, mesela, e, aşkta böyledir.
Hı hı.
Aşkta kadın erkeğe dikkatini, tüm dikkatini, hatta işte bellek süreçleri daha aktif olur. Yani onunla ilgili daha çok şey hatırlamak ister, anı biriktirmek ister.
Hı hı.
Eee, erkek, e, aşkta, aşk duygusunda görsel olarak çok aktivite olur. İşte onu daha fazla görmek ister, daha çok onunla birlikte olmak ister ve, e, bunu evlilikle de taçlandırabilir. Ama, emm, e, o erkeğin ya da o kişinin evlenmek istememesinde aslında tek bir sebep değil. Aklıma şu an o kadar çok sebep geliyor ki, eee, kendi aile hayatında travmatik bir yaşantısı olabilir. Yani kendisi, e, sağlıklı bir aile ortamında büyümemiş olabilir.
Hı hı.
Yani, e, evliliklere, evlilikler, e, kötü ya, yani ben mutlu hiçbir evlilik görmedim ki diyen çok fazla erkek var.
Hı hı. Evet, olumsuz deneyimler var.
Ve bu erkeği sen sana çok aşık olmadıkça ve seninle, e, geçirdiği vakitler ona yetmediği sürece ya da, e, bir çocuk sahibi olmak istemediği sürece kendi ailesinde patolojik bir, e, geçmiş yaşantı varsa o kişinin evliliğe yakın olmasını beklemeyin.
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Bir bu.
Bu manada bir korku olabilir gerçekten. Yani evliler benim hayatımda daha önce mutlu değillerdi.
Evet, bu, evet.
Ben evlenirsem ben de mutsuz olabilirim temelli bir korku olabilir.
Evet. Evet ya da hem aile ortamı hem de kendi arkadaş çevresinde de bu arada.
Tabii, doğru.
Boşanmalar çoksa, evlenen arkadaşları, e, evlilikleri içinde mutsuz olduklarını çok fazla dile getiriyorlarsa ya da, e, işte kendi aile ortamında bu durum, e, söz konusu olmuşsa, bunun yanı sıra da evet, aşk duygusu.
Hı hı.
E, yani bu arada evlilikte ben, e, sadece aşk duygusuyla hareket edilmesinden yana değilim.
Hı hı.
Çünkü, e, aşk da mantık da, e, bence birlikte olmalı. Birlikte olduğunda zaten uzun ömürlü bir evlilik yaşıyorsun ve ikisi, e, birbiri için kaçınılmaz bir, e, şey, yapbozun iki parçası gibi. Yani birbirleri için tamamlayıcı hem aşk ve hem mantık. İkisi de varsa zaten evlensinler insanlar bu arada.
Kesinlikle öyle. Şimdi